Yapacağız daha fazla aşağıda video ben zaten kanala abone arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bu şehir, benim yüklediğim bu şehir haritasını arkadaşlar ben mod kurdum bir tane arkadaşlar. Tamam mı? Modun içinde arkadaşlar texture aslında bir görünüm paketi modu arkadaşlar. Bakın. Mesela tahta kılıç böyle, taş kılıç böyle, yay böyle, elmas balta böyle, demir balta böyle. Yani arkadaşlar bu yerde arkadaşlar buralarda ben kapattım, yani kendi kapalı değil böyle. Bakın arkadaşlar ben şehire zombiler koydum biraz. Ama sıkıntılı yer arkadaşlar hapishane. Evet, hapishane gelince görüyorsunuz ki zombilerimiz. Arkadaşlar ama bu oyunda arkadaşlar amacımız bizim, ben kuzenimle oynayacağım arkadaşlar, video çekeceğim. Yani öyle bir şey çekeceğim işte. Arkadaşlar. Şimdi zombiler nerede? Zombi yumurtasını unuttum lan yine. <laughs> Ama çöl zombisi onlar. Arkadaşlar ama oyunda arkadaşlar bu oyunda asla ama asla dar sokaklara girmemeye çalışacağız. Çünkü dar sokakları dolu ya. Doldurdum ben dar sokakları. Ama eminim ki bu zombicikler dar sokaklardan çıkacak. Evet arkadaşlar amacımız anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kellelere bakarsak zombi kellesi normal. Çöl zombisi kellesi olsaydı keşke. Skull yani kafa. TNT var. TNT'nin rengi sarı arkadaşlar. Bakın Ender Pearl var. Ender incisi Ender Pearl var. Yani normal ama sadece arkadaşlar ama sadece biraz değişik. Ve bu mantar, bu tür, bu tavşan ayağı çorbası. Üstünde de yazmışlar lan. Ne güzel olmuş. Arkadaşlar mod paketini linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Siz de isterseniz bu texture pack paketini arkadaşlar kurup indirebilirsiniz. Arkadaşlar ama indirmek derken arkadaşlar ben arkadaşlar bir mod paketinden indirdim. Onu da ayrı bir videosunu çekerim arkadaşlar.
Neyse. Arkadaşlar bakın. Bizim başladığımız yer burası. Bu sandık ne diyeceksiniz? Ben koydum. Kuzenime bu eşyaların aynısını vereceğim. Ama bunu vermeyeceğim. Unuttum koymayı onu. Durun hemen geliyorum. Çıkalım. Şöyle. Arkadaşlar çatıda bunun çok var. Kasacaktır diye düşünüyorum kuzenimde. <sighs> İş. Diyeceğim ki direkt kanka yanındaki sandığı al ve benim yanındaki sandığı al ve kanka şurada buradaki arkadaşlar diyeceğim ki arkadaşlar kanka yanındaki sandığı al ve önündeki gördüğün bu yere gel kanka. Seni burada bekleyeceğim. Uçarak gel diyeceğim. Çünkü önünü kapattım bunun ben. Zombiler içeri girip doluşmasın diye şimdi. Zaten buradan giremiyorlar. Burası kafe. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sıkıntı şurada. Arkadaşlar. Şimdi şehirde zombi var. Evet, biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Sıkıntı bu. Neden sıkıntı bu? Anlamıyorum. Neyse. Her şeyden ikişer tane yaptım da. Zaten içi boş bunların görünüş olarak yapmış adam. Evet arkadaşlar çatıda böyle yani. Burası kamp alanı ya da piknik alanı gibi bir yer. Aynen. Ama çok da güzel olmamış yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar bu şehrin güzel yanından biri arkadaşlar. Zombi var. Neresi güzel? Bilmiyorum yani öyle. Arkadaşlar bir de bakın. Bunu otomatikman yapmış. Bunu geceye ayarlamış bunu adam. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Otomatik gece olunca otomatik yanıyor bu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Işıkları otomatikman yakılıyor. Bunların gündüz yaparsak da otomatikman kapanıyor bunun, bu bütün şehrin ışığı.
Güzel yapmış adam ya. Ellerine sağlık valla. Arkadaşlar bakın bu mod paketine ayrı özel bir video çekeceğim. Siz de onu indirip arkadaşlar modun ismini aşağıda vereceğim. Siz de kurabilirsiniz yani güzel. Sevenler kurabilir. Neyse arkadaşlar bye bye.